Abicik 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 abicik. Bugün ne yapıyoruz? Bugün farklı bir şey yapıyoruz. Bugün etrafta koşturup ultiyle kill toplamaya çalışacağız. Az böyle güçleneceğiz. Bu arada buna vurabilirim. Şuraya yani. Ne bir şey fark etmiyor ya. Burası gayet iyi. Bot lane'de olay olmuş. Buraya ward atalım. Bugün. Adam yürüdü. Yukarı ward attı. Yukarı çeklemiyorsun sen. Bot lane öldü. Ent. Ent. Ent, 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 ent. Qiyana benim mavi site'dan başlamış olabilir. Midim kule tutuyordu. Çünkü infomuz yok. Çünkü kule tutuyoruz. En sevdiğimiz. Bu oyunda bu sefer şey yapıyoruz. Hakikaten etrafta koşturup kill toplamacı oyunu yapacağım. Etrafta koşturacağım. Ulti ürünü geliştireceğim. Yani ulti şey var. Onlara göre oynayacağım. Yani ultim çok kısa olacak oyunda. Dümdüz top side keseceğim. Gideceğim mid'i keseceğim ultiyle. Durmadan amacım olacak. Yani şu anda büyük ihtimalle gene Master ama önceki sezon Challenger'lar geliyor olabilir. Sezon 11 Challenger var. Ben Grandmaster'ım. Grandmaster Challenger ile genel olarak önceki sezondan. Oyunda ne yaptım bu sefer? Bu sefer ürünleri şöyle yaptım. Hareket hızı ürününü girdim. Şuradan hareket hızı ürünü girdim %3'lük. Bakalım oyunda ne kadar fark ediyor. Çünkü harita ne kadar hızlı koşarsak o kadar daha şey olacağız. Güçlü olacağız. Harita kontrolü bizde olacak dümdüz oyundaki. Yani oyunda ne yapacağım? Oyunda ilk başta alacağım. Yoğum alacağım. Yoğum aldıktan sonra fırsat alacağım. Aksiyon akımına doğru gitmek istiyorum. Oyunda şöyle bir sıkıntı oluyor. Gördüğünüz gibi yok. Oyunda Blue side'ım gitti, oyunlardan oynuyoruz. Pyke geliyor buraya dümdüz ya. Evet. Herkesin daha fazla olduğu için olabilirdi. Yani Pyke de geldi şey yaptı. Oyunda böyle anlık şeyler olabiliyor. Tıt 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 tıt. Adam beni nasıl şeyden maviden başlayabiliyor onu bilmiyorum da. Kesinlikle midin hatası ya. Yine de toplayacağız. Adamın güzel tempo avantajı var ya. Nom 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 nom. Tatsız. Kötü. Tatsız bir başlangıç. Pyke'ın dümdüz support'ta üstünlük kurdu ve üzerine midlerin bir tanesine FK, diğerine FK olmadan oyun oynuyoruz. Kendi belli bir yerden sonra beni farmlamaya başlayabilir. Ama hiç sıkıntı yok. Bu oyunda ben ne olacakları biliyorum. Çiğ çiğ takılacağız, oyunu kazanacağız. Qiyana burada.
Lay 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 lom lay lay lom.
It makes for a better story.
Kontrol totemi varmış orada. Gank atarken görecekler. Burası dümdüz şey ya. Kuş alacağız. Goleme doğru gideceğiz. Golem alacağız. Base atacağız olacak. Sonra gidip kendi blue side'ımdaki blue'umu alıp top side'da da gank bakabilirim. Şuraya ward atman gerekiyor da. Ward'ın yok. Adamın smite'e gelişse bile adam 6 seviye büyük ihtimal. Ben de biraz 6 olacağım. İçeri girip oynayabilirim. Ama Pyke artı şey rahatsız edecek yani.
Is mine. How sweet.
Yey, çok eğlenceli.
I'm hurt.
Oh, flashlarını alıyoruz, ultilerini alıyoruz, her şeyini biz alalım. Geri yükselince gene aynısı oluyor. Rakip takım ne yapacağını bilmediğim için adam rastgele bir şey deneyip kazanıyor. Ben buradan yürüyüp şuraya yürüsem adam oradan dönsem kazanıyorum. İşte. Happens. Adam şansına inanıp kazanıyor oyunu.
Don't run.
Yani smite damage'im gene aynı olacak. Adam ejderi başlayacak, ejderi alacak. Neden? Çünkü üstün.
Quit looking at my aura. You're just a tool.
Yani oynanmıyor ya. Yani oynanmıyor. Farm da alamıyorum. Bakıyorum böyle ekrana.
Unlock my power.
Adam yanından gelip bir tur ağzına vurdu. Bitti yani. Gebermesen iyidir diyeceğim de gebertmiş adam seni direkt.
Ah, base atıp geliyorum. Formamı alıp bot side'a doğru tıklıyorum. Yürüyorum bu arada da ölmemesi lazım. Adamlar reset almadı, fazla uğraştığı için öyle oldu ya. Bir canı kalıyor. Güzel. Base atıp top side'a doğru yürüyelim. Aksiyon akımı da bitiyor. O adamı kesmem gerekiyor.
Because I won.
Yoğum alıp koşmak istiyorum etrafta. Adamın canı full. Yani flash attı. Gördük. Geçitten geçer üstümüz kendi red side'ıma doğru gideceğim.
It's not the grandest stage for my
Abi azıcık insan olacak mısınız ya?
Lost.
Yani level üstünlüğümüz olduğu için ölmüyorum orada ya. Bir de eşyada daha üstün. Adam beni tekleyemez. Ben daha önce teklerim. O yüzden safe oynamak zorunda. Tık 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 tık. Geliyorum ya. Top side'deki o fight'ı karışacağım artık yani.
I'm the one with power now, Rock. You hear me?
Mid'e doğru kayacağım buradan. Mid'deki adamı keseceğim. Ya ne kadar iğrençsiniz ki. Ben direkt içeri bastı flash atmam gerekiyordu. Çok slow'ydum. Adamın tareti slowladı değil mi bana dizi ışıklarken? Tıt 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 tıt.
Fena outplay ya, fena. Fırsat aldık. Seryl'de alacağız. Seryl'de yine Dominik de alabilirim bu arada. Aslında adamlar o kadar da az zırh almıyor ya. Yoğunmu da alıp etrafta koşturabilirim. Ama zırh alırlarsa patlarım yani. Öyle bir şey var.
Rust dared to test me and was the first
Hmm.
None may challenge me, but I digress.
Gel bakalım. Ha, kanser diyorsun. Öyle mi?
Every star in the sky belongs to me!
Ortalıktan yok oldun. Aa, kanser. Manam bitecek. En sona manam bitecek. Biliyorum. Daha fazla kanser ha. Yok, support kesmek daha zor ya. Yani onu kesmeye çalışacağım gidip oradaki bayağı kişiyi kesebilirdim de neyse, bizim takım bir şeyler yaptı diyelim en azından. Adamı kesmek istiyorum, kesemiyorum. Yani damage'im yok. Adam 9 seviye. Boss side'e koşalım. Gayet iyi. Bizim adam kesti. Bizim adamlar herkesi kesti. Bir kişi falan değil yani.
Bizim adamın yanına gidip base attıralım da. Base atalım demiş. Adamın yetenek hızına bak. Skill'leri dönüp dönüp duruyordu. Ent dediğimiz olaylardan. Yetenek hızını almaya devam. Şeyden. Bottan topa doğru kırır. Bir tur safe takılacağım. Flash'ım dönecek o sırada. Alalım seni aradan ya. Ayıp olmasın. Sonra zorluk çıkartırsın ileride. Güzel kayıt atıp kesti. Ellerim terledi ya. Kanserlik de üzerinde yok adamın ya. Yani Pyke. Yani sana focus atacağız sonraki sefere. Şunu da alıp base atacağım. Sonra Pyke tekleme yürüyeceğim sadece. Ben ultimi kaybettim de benim ultim çok hızlı dönüyor. Ultim 43 saniye oyunda. Fight'ta bir tane kill alsam ultim resetleniyor yani kısaca. Bizimkilerin yanlarına yürüyelim. Oha, damage'e bak. Canım az herhalde. Devam etmesem iyiydi de. Kırk çıksın diye uğraştım, benim hatam orası. Bunu da alabilirim. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi.